Evet arkadaşlar, bu benim ilk videom.
Merhaba.
Ben Nilay. Zorla çektiriyorum.
Ses deneme. Biraz kahve almaya gittim. Sonra.
Evet arkadaşlar, bugün bir anda video çekmeye karar verdik. Ve dedik ki ne hakkında çekelim. Sonra ikimizin de ortak noktasının üniversite hayatımız olduğu aklımıza geldi ve hemen GTÖ'den bahsedeceğiz.
Evet.
Ben Biraysu öncelikle kendimi tanıtayım.
Ben Nilay.
Biz GTÖ'de hazırlık öğrencileriyiz. <laughs> Öğrencileriyiz.
Öğrencileri. <laughs>
Bölümü matematik, Nilay'ın da inşaat mühendisliği.
Evet.
Biz normalde önceden tanışıyorduk, dershane arkadaşıydık ama daha sonra bir anda aynı üniversiteye düşmüşüz. Bunu da <laughs> evet ve <laughs> dershanedeyken pek iyi anlaşmıyorduk yani.
Evet. Hatta aynı sınıfa düştük.
Konuşmuyorduk hatta.
Evet.
Buraya gelince bir şok olmuştum yani.
Güzel. Bizim için adaptasyonumuz için bayağı rahat olmuştu.
Güzel oldu, evet.
Çünkü okuldaki biraz sosyallik sıkıntısı var okulda.
Yani her ne kadar...
Zaten ekşiye falan filan <laughs> marka söyleyeyim. Herhangi sözlüğe de girerseniz okulla ilgili bir sosyallik sıkıntısı olduğunu görebilirsiniz yani. O doğru. Öncelikle onu bir onaylayalım.
Evet. Ve o yüzden her ne kadar eskiden arkadaş olmasak da evimizden birini görüyor gibi oluyorduk her seferinde ve o sosyalliği, yani asosyalliği birazcık daha bizim için yaşanılabilir hale getiriyordu.
Var. Evet.
Ama gerçekten ilk defa gelen ve hiç tanıdığı olmayan biri için çok zor bir yer.
Ya özellikle içine kapanık bir insansanız hazırlık yılında zorlanırsınız yani. Zorlanılabilir. Ne yapabilirsiniz? İçinize kapanık olmazsınız. Kolaylıkla hallolabilir yani.
Ben mesela ilk geldiğimde, yani daha doğrusu söylenenleri dinlediğimde işte okulda yapılacak aktivite olmadığı için, herhangi bir yer olmadığı için sosyalliğin bu kadar az olduğunu sanıyordum. Ama meğerse gerçekten insanların yapısında da varmış. İnsanlar asosyal.
İnsanların yapısı, kesinlikle insanların yapısıyla alakalı. Yani üniversiteye gelen insanlar, Güneydoğu'dan gelen çok fazla insan var. Hatta Kürt çok fazla var bizim okulda. Ve gerçekten insanların böyle bir şeyler için çaba göstermediğini görüyorsunuz. Yani bir şeyler için sürekli ite, ite kaka bir şeyler yapılmaya çalışmış. Örneğin işte mezuna kalmış, mezuna da zorla kalmış, sınava da zorla çalışmış. Geliyor bölümden de memnun değil. Yani çok aşırı bir memnuniyetsizlik var bizim okulumuzda. Diğer okullar hakkında pek bir fikrim yok yani.
Ya ki zaten üniversitede yani yaş aralığı gerçekten sonsuz bir yer ve hazırlık sınıfında 2007'li de var, 2003'lü de var, 2000'li de var.
Evet.
Ve o yüzden birçok memnuniyetsizliğin içine düşüyorsunuz bir anda ve bazen olduğunuz duruma şükrediyorsunuz. Yani ben çok fazla şükür etmeye başladım. Asla hani olduğum yerin kıymetini bilen biri değildim önceden ama ona rağmen şu an diyorum ki çok şükür ben buradayım, iyiyim falan. Her ne kadar sosyal bir yerde olsa kendi arkadaş grubunuzu belirlediğinizde birazcık daha yaşanılabilir hale geliyor.
Arkadaş grubunuzu nasıl belirleyebilirsiniz? Örneğin biz ikimizdik ama şu an iki kişi değiliz. Yani oryantasyonda tanıştığımız arkadaşlarımız var. Örneğin işte Barış diye çok yakın bir arkadaşımız var. Hala şu an 30 Ocak. Hala biraz önce ondan mesaj geliyordu yani. Çok hala yakın olduğumuz bir arkadaşımız. Örneğin o Diyarbakırlı. Yani gerçekten her kültürden, her yerden insanlar var. Ben Ardahanlıyım. İşte Biraysu Sivaslı. Ve her yerden insanlarla yakın oluyorsunuz. İşte mesela örneğin ekibimizde başka kim var? Ceylin var.
Ceylin var.
Ceylin Google kulübümüz var. Google kulübünde örneğin ben hiçbir şeyine katılmadım. Ben katılırken de değişiklik olsun hadi girelim falan diyerek girdim. Sadece işte yönetimdeki insanlarla falan yakınım, konuşuyoruz ediyoruz falan. Örneğin tanışma toplantıları oluyor kulüplerin. Orada Ceylin diye bir arkadaş edindik. O da YÖS'ten gelen Hollandalı bir arkadaşımız. Aslında Türkiye'de Trabzonlular, yani Trabzon'a gidip geliyorlar.
Ki şöyle bir faktör var arkadaşlık kurma konusunda. Özellikle il dışından geliyorsanız, yurttaysanız zaten arkadaşsız kalma gibi bir olanağınız olmuyor bir yerde.
Evet, ben yurtta kalmadım bu arada. Biraz yurtta kalıyordu.
Ben yurttayım, İstanbul'dayım ama evim uzak olduğu için yurtta kalıyorum.
Evet, ben de 2 saat yol çekiyorum. Hazırlık yılı yurda geçmek istemedim.
Aslında iyi yapmış. Çünkü ben mesela birinci dönemimiz bitti ama ona rağmen tam yerleşmiş değilim. Yani asla sürekli kopuk kopuk yaşadım.
Evet.
Ama şu an mesela baktığımda oda arkadaşlarım olsun, diğer yurtta herhangi bir yemekhanede yemek yerken bile tanıştığın insanlar bir anda arkadaşların oluyor. Çünkü
Ya yemekhanede düşman bile edinebilirsiniz.
evet.
Okul o kadar küçük ve şey ki. Benim şöyle bir şeyim var. Ben sırada okulun ilk haftası yemekhane sırasında bir çocukla atıştım. Çünkü yer kapmayla ilgili bir mevzu oldu. O an bir çakallık yapmaya çalıştı. Sonrasında bizim hocamızın ayağı kırıldığında bizim o öyle bir saçmalık var, onu anlatsan önce. Bizim hocamızın ayağı kırıldı.
Biz şimdi aynı sınıfa düştük. Bir ay falan gitti böyle o sınıfta. Ve sonra bizim hocamızın ayağı kırıldı. İki tane hocamız vardı. İşte haftanın 2 günü biri giriyor, 3 günü biri giriyor. Asıl olan aynen.
3 gün girene danışman hoca deniyor ve bizim Teams gruplarımız var. O Teams'te de olabildiğince ilgilenen hocan danışman hocan oluyor.
Evet. Onun ayağı kırıldı ve biz de işte sadece 2 gün aynı sınıfta derse girmeye başladık. Diğer 3 günde bizi dağıttılar. Ve biz dağıtınca da aynı sınıfa düştük. Böyle garip bir kader bizi bağlıyor. Ondan sonra işte bu sefer ilk 2 gün giren hocayı da bizden aldılar. Başka bir sınıfa verdiler ve tamamıyla dağıldık. Hala ne olacağımız belli değil. Tüm sınıfların karışacağı söyleniyor ama ben pek inanmıyorum yani. Çok karışma olmaz gibi geliyor.
Ya Ocak ayında prof sınavı var. Normalde Haziran'da var. Ocak ayında geçenler irregular oluyorlar. Irregular olanlar gidecekleri için sayımız daha az olacak muhtemelen ikinci dönem.
Evet ama çok fazla irregular da olmaz. Biz A kurumdayız çünkü. Ve A kurumdan çok fazla geçebilen olmuyor yani. Öyle.
Ha, dediğim gibi işte örneğin o sınıf değiştirme olayında ben yemekhanede tartıştığım çocukla aynı sınıfa düştüm örneğin. Yani okulda hasım edineceksiniz bile <laughs> dikkatli olarak insanlarla tartışmanız lazım yani.
Ve hep şey diyorlardı işte üniversiteye ilk başladığınızda edindiğiniz arkadaşlardan kalmıyor, ilk gün tanıştıklarınızdan kalmıyor falan. Ben bunu aslında pek inanmıyordum ama gerçekten etrafta gördükçe inanıyorum. Yani gerçekten de ilk 2 gün böyle beraber gördüklerini bir daha asla görmediğin oluyor.
Yani ne oluyor? Selam veriyor, hikayeni beğeniyor.
Sonrasında bir muhabbetin olmuyor yani. Bir ortaklığın olmuyor. Sınıfın farklı zaten. Sınıfı farklı olanlar genelde kaynaşamıyorlar. Niye bilmiyorum. Gerçi aynı sınıfta da kaynaşamıyorlar.
Evet. Biz mesela o yüzden çok aslında dikkatli gittik gibi bir şey oldu. Zaten birbirimizi biliyoruz ve o yüzden de çok fazla insanların olaylarına karışmadan ortamlara dahil olmaya çalıştık. Yani çünkü insanlar gerçekten il dışından gelenler özellikle bir anda bir boşlukta çok fazla insanın içinde bulunca kendini farklı şeylere yönelebiliyorlar davranışlar.
Ya biz bir de her yerdeydik bu arada. Şimdi ikimizi tanımayan yok gibi bir şey. Yani şöyle ortalıkta dolanan herkes bizi tanır gibi.
Evet.
Çünkü zaten sosyal insanlar birbirlerini görüyorlar. Takıldığın yerler belli. İşte okulumuzda Zinnur Başkanımızın yaptığı bir mesela kafemiz var. Normal okul içinde de işte Kelebek Kafe falan var. Örneğin işte kantine gidiyorsun, Güzide'ye gidiyorsun, kütüphaneye gidiyorsun, kütüphanenin kafeteryasına gidiyorsun. Orada senin tanıştığın ve gördüğün insanlar belliler. Yani okulun ilk haftası kantinde tanıştığım çocuğu mesela ben arkadaşım oluyor ve sonrasında aylarca da işte bir yerlerde sürekli denk geliyoruz yani.
Ve şöyle bir şey var. Biz yorumları okurken gelmeden önce tercih döneminde çok fazla işte bir yerin olmadığını falan konuşuyorlardı. Ama bizim senemizde işte dediği yer Güzide falan açıldığı için özellikle üst sınıflar şu an duruma çok iyi bakıyorlar. Hani çünkü onlara göre yoktu hiçbir şey ve şu anda var. O yüzden daha hani sosyallik nasıl desem asosyallik kırmış gibiler.
Çabalıyoruz aslında. Bir şeyler değişsin diye biz de uğraşıyoruz. Yani örneğin BİM de var yine aynı şekilde. Güzide'nin yanında BİM var. Siz hazırlıksanız iki bina var. Yabancı Diller binası ve eski işletme binası. Eski işletme binası okulun ana girişine yakın ve orman tarafında. Okulda orman ve çöl tarafları var. Orman tarafında işte işletme binası var. İçinde matematik bölümü de var. Mimarlık binası var. O direkt Kelebek kafe, işte Kelebek restoran ve Kelebek kantinin yanında zaten.
Orman tarafı zaten mimarlıktan oluşuyor gibi bir şey yani. Her yerde binaları var.
Evet. Ve fizik, çok fazla fizik şeyi de var işte. Binaları, blokları var yani.
Blokları, evet.
O yüzden siz mesela eski işletmedeyse
Eski işletmedeyseniz.
<laughs> siz mesela Kelebek'e gidemiyorsunuz çünkü zil çalıyor. Ve ne yapacaksınız?
Zaten lise 5 gibi yaşadığımız için 10 dakikalık teneffüslerimiz var.
Ha, aynen. Mesela çok eski işletme çok kötü bir yer. O tamamen şans. Karanlık ve kaotik bir yer.
Biz sınıflarımız değişmeden önce yabancı dillerdeydik. Kelebek tarafında ve daha sosyal bir yerdi. Hemen kahve mi istiyor canım? Hemen gidip alabilirdin ama eski işletmede maalesef.
Saniyesine gidebiliyorum. Yani Kelebek kantindeki ablalar bile çok tatlı ve çok sevecenlerdi yani. BİM'deki kasiyerler falan. <laughs> Ve hani şey öyle değil. Eski işletmedeyse <laughs> eski adını söylemeyeceğim.
Boş verin eski işletmeyi. Yok öyle bir
Siz ne yapıyorsunuz biliyor musunuz?
şey. Yabancı dillere gidiyoruz.
Okuldan çıkıyorsunuz, BİM'e gidiyorsunuz, dönüyorsunuz. Yani teneffüste koşmanız lazım.
Bu arada BİM'in fırını gerçekten güzel.
Evet.
Bunu bir konuşabilir miyiz?
Oranın ıspanaklı böreği çok başka abi.
Çok başka. Oğuzhan Hoca'nın dersinde yediğimiz iki tane ıspanaklı börek.
Hocalar gerçekten şeyler yani kibirli olabiliyorlar bu arada.
Börek.
O da doğru.
Ve eğitimden konuşacaksak mesela ben daha özellikle sınavlardan daha zor, böyle daha meşakkatli sınavlar falan bekliyordum. Ama ilk sınavda özellikle bizim gördüğümüz zor bir sınav yoktu ortada.
Ya bildiğin yani ilkokul sınavı gibi.
Aşırı kolay bir sınavdı. Evet. Kurdan dolayı desem diğer kurdakilerle de konuştuğumuzda
Ama şunun ayrıntısını vereyim. Bizim İngilizcemiz eğitim hayatımız boyunca çok kötüydü.
evet zaten kopuk bir lise hayatı vardı.
İkimizin de öyle. İkimiz de açığa geçtik çünkü.
<laughs> Aynen. Sonra pandemi de vardı zaten. O yüzden
Biz bu arada 2006'lıyız yani ilk yılımızda geldik. O yüzden de direkt 9. sınıfımız pandemi oluyor 2006'lıların. 11'de ben açığa geçtim.
9-10 evet.
12'de o açığa geçti.
Nakil aldım bir de arada.
O nakil almış.
İngilizce yok yani bizde.
Evet. Ve mesela biz şeydeyken, yabancı dillerdeyken bizim hocamız, iki tane hocamız vardı. İsimlerini vermeyelim. İkisinin adı da aynıydı bu arada. Çok kadın hocalarımızdı ve aşırı goy goy bir sınıf olduğu için sürekli böyle dershane ortamında eğleniyor gibi hissediyordunuz. Asla bir üniversite hazırlığında eğitim görüyormuş gibi hissetmiyordunuz.
Evet.
Ama mesela biz şeye geçince, eski işletmedeki sınıfa geçince orada da bu arada Biraysu'nun şeyi vardı. Yurttan oda arkadaşı vardı. O yüzden bizim o sınıfa adaptasyonumuz aşırı kolay olmuştu yani. Biraz şanslıyız.
Biraz şanslıyız.
<laughs> O yüzden de orada mesela biz şey yaparken derste hoca sürekli bu sınıf çok kötü, bu sınıf çok kötü falan diyordu. Halbuki bizim önceki sınıftan falan çok çok daha iyiydi yani.
Evet.
Kendimize de çok fazla şey katıyorduk zaten işte derste olabildiği, ya Biraysu biraz daha dersten kopup kendi çalışarak öğreniyor. Ben işte derste ne varsa yaparım, etkinliklere falan da katılırım. Bir şey olduğunda konuşur ederim falan. Öğretmenlerin genel olarak ama bir şeyi var, sıcak bakışı var yani. Öğrencilerle konuşmaya, tanışmaya falan çalışıyorlar. Özellikle eski işletmedeki 3 tane hoca, işte Oğuzhan Hoca demişti ya, o ve 2 tane hoca mesela kankalardı. Üçlü sohbet ederken bir anda yanlarına gidip okuldaki bir kulüple ilgili bir şey tartışabilirsiniz, bir şey konuşabilirsiniz ve gayet dinlerler yani.
Hani gerçekten hep diyorlar ya iş yine kendinizle bitiyor vesaire. Gerçekten öyle yani. Sosyallikse bu da kendinizle alakalı bir durum.
Ve mesela birçok kulüp, gerçekten okulumuzda çok fazla kulüp var. Ve açıyorlar hala da, açmaya devam ediyorlar yani.
Evet.
O yüzden herhangi bir kulübün ya illa bir iş yapmasına gerek yok. Bir kulübe girip bir arkadaşlık kursanız da, yeterince bir şeylere katılsanız da, yani zaten 40 tane falan, yani 40'a yakın konferans oluyor günde kongre merkezinde.
Sürekli mail geliyor.
Orada bile sürekli biriyle tanışıyorsun.
Hatta onunla ilgili bir şey anlatayım. Bir kere bir mail geldi. Benim de 24 girişliyiz biz ve 24 girişler diye bir grup var. O grupta da biz bir fikri savunuyorduk. Evrimle ilgili bir şey tartışıyorduk. Bir fikri savunuyorduk biz. Orada aynı fikri savunduğumuz için iki tane arkadaş edindim mesela. Beni bir anda yolda gördüler ve "Aa, sen o kız değil misin?" falan dediler. Biz onunla arkadaş olduk onlarla ve hala bu arada onlarla sürekli oturur konuşur muhabbet ederim. Üçümüz cidden iyi anlaşıyoruz ve hani ben diğer arkadaşlarımı falan da onlarla tanıştırınca isimlerini söyleyince direkt anlıyorlar yani. Ve onların örneğin bir şey olduğunda hadi beraber gidelim falan diyebileceğim bir insan. Bir kulüp etkinliği işte bir ay sonra eve geçmesi gerekiyorsa ben direkt onlarla gidiyorum. Biz bir gün toplandık. Ben bunları gördüm işte oturuyorlardı böyle. Dedim ki işte bir mail geldi gelin gidelim falan. O da ne maili geldi ya falan. Ya dedim boş verin işte edebiyatla ilgili bir şeymiş falan dedim. Rastgele bir şey ki hatta mailden böyle anlarsın. Bir mail gelince böyle anlarsın insanlar katılacak mı katılmayacak mı falan. İnsanların katılmayacağı belliydi böyle. Gittik ve arka tarafta bir inşaat grubu vardı. Onlar kendi derslerini vermek için işte belli başlı bir dersleri varmış. Onu vermek için 3-4 tane böyle kulübün etkinliğine katılmak zorundaymışsın. Dersi öyle saydırıyor. Biz de bir onlar var bir de 3 kişi biz varız. Öndekiler de zaten etkinliği ayarlayan insanlar. Yani aşırı azız. Böyle oradaki yazar da direkt bize dedi işte siz niye geldiniz hani gelme sebebiniz ne falan. Biz de hocam mail atıldı geldik falan diye böyle bir geyik yapmıştık ve tüm sunumu boyunca etkinlik yapıp sırf etkinliğe mail atıldı diye gelenler de dinlesin falan diye bizimle uğraşmıştı yani. Cidden bir yere sırf o yüzden bile katılabilirsiniz.
Yani evet, gerçekten asosyal bir yer GTÜ. Ama kendinizle alakalı bir durum. Seçtiğiniz arkadaşınızla alakalı bir durum. Ben mesela ilk geldiğimde ilk bir ay, 2 ay da olabilir yatay geçiş yapmayı hemen düşündüm. Yapamayacağım halde düşündüm. Ama şu an sorarsanız düşünüyor muyum? Düşünmüyorum. Ama bölüme geçince ne olur bilmiyorum. Üst sınıflarla konuşunca çok fazla zorlandıklarını söylüyorlar.
Bizim üst sınıflardan da arkadaşlarımız var bu arada. Yani benim mesela direkt hazırlığı atlamış benimle yaşıt arkadaşlarım var. İşte böyle bir tanesi kimyada ve işte çocukla denk geldikçe ben bu arada Marmaray'da gelmenin avantajı Marmaray'da eğer denk gelirseniz sohbet edebiliyorsunuz yol boyunca. Çünkü zaten Marmaray yolculuğum benim 1,5 saat sürüyor. Onunla yarım saat sonra karşılaşsam Ne haber falan aynen ama bir saat boyunca sabahın 8'inde sohbet edebiliyorsunuz ve örneğin işte o da bölümün nasıl olduğunu, temel bilimlerin nasıl olduğunu, işte mühendisliklerin nasıl olduğunu falan sana anlatıyor yani ve görüyorsun, biliyorsun öyle olunca da.
Bir saat yok. Öyle. 15 dakika olmuş. Çok konuşmuşuz.
Şeyle ilgili de söyleyelim.
Neydi?
Okulun politik görüşüyle ilgili. <laughs> Okula giriş yap.
İçine eğilir. <laughs> Tamam. Şimdi çok fazla sağcı olduğunu duyarak geldik zaten. Ve gerçekten buradaki insanlar çok bağnaz insanlar.
Yani aslında şöyle bir genelleme yapılabilir. Bir insanın ailesi nasılsa eğer kendine bir şey katmıyorsa ve kendini geliştirmeye çalışmıyorsa o insan annesinin babasının inandığı şeye inanıyor. Ve Anadolu'dan gelen çok fazla insan var. Anadolu'dan gelen insanlar da kendine bir şey katmadıysa dediğim gibi, ki bizim okulda da katmayan çok fazla var. Direkt ailesinin görüşünü benimsiyor ve bu işte ülkücülüktür, ne bileyim işte <laughs> Allah, din, kitap falan filan işlerine sonuna, körü körüne sonuna kadar bağlılar ve herhangi bir şey, herhangi bir fikre de açık değiller. Bunları temsil eden kulüpler de var. Yine dediğim gibi Allah, din, kitap diyen bir zaten topluluğun çok büyük bir topluluk var.
Topluluk.
Onun yanında 2-3 tane daha topluluk var. Yani 4 tane falan kulüp zaten temsil ediyor dincileri. Ve dediğim gibi zaten çok fazla insanlar tarafından da çok fazla tepki gören, özellikle o ana büyük grup insanlar tarafından çok fazla tepki görüyor, tamam mı? Ve siz orada şeyi savunmanız gerekiyor. Yani burada böyle insanlar varlarsa fikirlerini savunmak zorundalar.
Evet.
Sizin bunu savunmanız gerekiyor. Yani her türlü kulübün, her türlü ideolojinin, her türlü inancın bir işte kulübü varsa bunun savunulması gerektiği ve desteklenmesi gerektiğine inanmanız lazım. Ve aynı şekilde zaten ülkücülerin veya milliyetçilerin bir kulübü olmasına gerek yok. Bunlar zaten çok büyük bir çoğunluk. Yani okuldakilerin %98'i zaten milliyetçi ve ülkücü. Yani Turancı demiyorum yani. O çok büyük bir işte Kürtler gitsin, Kürtler yok olsun falan gibi bir grup da var. Hiç öyle olmayıp normal milliyetçi olan insanlar da var yani Türkiye'nin çoğunluğu gibi.
Biz mesela ilk dönemimiz olduğu için böyle her ideolojiye ait kulüpten bilgi edinmeye çalışıyoruz. Oradaki herhangi bir insanla konuşmaya çalışıyoruz.
Bazılarının kulüpleri yok tabii ki de dediği gibi. Ama o insanların görüşlerini de dinliyoruz ve
Yani o insanlarla masada oturup tartışmışlığım da var ve ben insanların nasıl düşündüklerini biliyorum. Zaten lise hayatımda benim böyle geçmişti yani. Ben bu arada sol görüşlüyüm ve sosyalistim. O yüzden zaten yürüyüş olmuştu. Kadın hakları ile ilgili bir yürüyüş olmuştu. Orada direkt dikkat çekmiştim yani parkam ve işte yaptığım hareketlerle falan. Ve zaten benim sakladığım veya işte şey yaptığım bir şey değil. Hatta aksine belli ettiğim bir görüş yani.
ama şöyle bir şeyle çok karşılaşıyoruz. Mesela Nilay açıkça görüşünü söylüyor ama karşı görüşü de dinleyip gerçekten ona daha düzgün cevaplar verebiliyor. Yani ona bir saygı duyup ona göre cevap veriyor. Ama bazı kulüplerdeki insanlar aynı saygıyla yaklaşmıyorlar. Benim görüşüm kafasındalar ve dik bir şekilde sadece kendi dediklerine inanıyorlar ve karşı tarafı dinlemiyorlar. Öyle insan gördüğümüzde de direkt ben uzaklaşıyorum açıkçası. Bence siz de uzaklaşın. Nilay uzaklaşmaz mesela. O konuşur.
Ya ben oturup açıklamaya çalışıyorum ama dediğim gibi zaten insanların çok büyük bir kısmı böyle Türkiye'de. Yani ben zaten bunu değiştirmek için uğraşan insanlar arasındayım ve bununla gurur duyuyorum. Gerçekten insanların da bir şeyler için çabalaması gerektiğine inanıyorum. Benim kuvvetli bir sabrım var yani o insanlara bir şey anlatabilmek kolay değil. Özellikle tartışmayı bilmiyorsa ki Türkiye'deki insanların çoğu tartışma dilini bilmiyorlar.
Maalesef.
Yani o anda bir şey oluyor ve şakaya vuruyor. O an şaka yapmıyorum örneğin. Gerçekten açıklamam gereken bir durum var ortada. Ve hani dediğim gibi insanların yani psikolojik baskı mı dersiniz artık ne dersiniz bilmiyorum ama net bir şekilde görüşünüzü belli ediyorsanız ve solcuysanız bir baskı oluyor yani. Bu doğal zaten Türkiye'nin her yerinde olan bir durum yani bu. Öyle bir ılık şey video çekiyor. <laughs> Birazdan <laughs> teşekkürler. Gerçekten işte görüşünüz solsa ve belli ediyorsanız gerçekten bir baskı oluyor yani. Kimse aa canım cicim falan demiyor. Diyen var mı? Benim solcu arkadaşlarım varlar. Ne kadar solcular değiller falan onların kendi bileceği işler. Kesinlikle zaten solcular da kendi arasında çok fazla bölünüyorlar yani. Yani ben sosyalistim diyorsam o demeyebilir yani. Onu savunmuyor olabilir ama solcudur. Milliyetçi değildir. Zaten Kürt oluyor genelde solcular. Ve bir yerden sonra da zaten öyle insanlarla ahbaplık yaptığınızda sizin gibi düşünen insanlar var falan diyorsunuz yani. Mutlaka sizin gibi düşünen insanlar oluyorlar.
Evet. 20 dakika olmuş. Yine çekeriz zaten. Ben sevdim bu işi.
Bazı yerleri keseceğiz zaten.
Ay keseceğim. Ben sevdim bu işi.
Başıma iş gelecek.
Açıp konuşuruz. Boş bir şey konuşmaktan iyidir. Öyle. İlk videomuzdu. Teşekkürler. Ay. Bir şey demek ister misin?
Solla kalın.
<laughs> Solda kalın, sağlıcakla kalın.